En önemli ve en bilindik meydan. Buraya kısas meydanı diyor. Buranın halkı kısas meydanı. Şimdi önce kısas nedir? Allah Azze ve Celle kitabında kısastan bahseder. Yani bir şeye karşılık aynı şeyin alınmasına kısas diyorlar. O zaman Allah Azze ve Celle mesela ayet-i kerimede buyuruyor ki Estaizu billah. Es-sâriku ve-sârikatu feqte'u eydiyehuma. Bir erkek ya da bir kadın hırsızlık yaparsa feqte'u eydiyehuma, kesin ellerini diyor Allah Teala. Hırsızlığın cezasının elinin kesilmesidir. Bir adam başka bir adamı öldürdü ya da bir kadın başka bir kadını öldürdü, ona kısas alırlar. Ne demek? O öldüren katil de aynı şekilde idam edilecek. Bu meydan işte bu kısasların yapıldığı meydandı. Mesela bir adam bir adamı öldürdü. Cuma günü, Cuma namazından sonra herkesin gözlerinin önünde şu gördüğünüz meydanda, hemen şu caminin ön tarafı olan o gördüğünüz meydanda kısas edilirdi. Suudi Arabistan'da ilk dönemlerde boyun kılıçla vurulurdu. Yani bir tane tahta koyulurdu, adam yatırılırdı tahtanın üzerine, kılıçla boynuna vurularak idam edilirdi kısas olarak. Ya da hırsızlık yapanın eli kesilirdi. Şimdi bizim ülkemize bakalım. İnsanlar sen bana trafikte yol vermedin diye birbirini öldürüyor. Vay efendim sen bana yanlış yaptın, yamuk baktın, laf söyledin diye birbirini öldürüyor. Vay sen benim kapımın önüne arabanı nasıl park edersin diye adam öldürüyor. Ne kadar kolay can alınıyor bizim ülkemizde. Neden? Çünkü suçun caydırılıcılığı yok.
Evet.
Adam on beş trilyon, yirmi trilyon birilerini dolandırıyor, parayı saklıyor, üç sene hapis yatıyor, çıkınca zengin oluyor.
Aynen öyle.
Bu kadar basit. Onu bir adam bir adamı öldürüyor, ondan sonra geliyor mahkemeye, takım elbise giyiyor, ihal indirimi, şu indirim, denetimli serbestlik, şu bu derken bir adamı öldüren kişi iki yıl içinde hapisten çıkıyor. O yüzden bizim ülkemizde suç fazla. Şimdi şöyle düşünün, birisini öldürdüğünüzde sizin de öldürüleceğinizi bilseniz yapamazsınız. Can tatlıdır. Bizim ülkemizde üç yaşındaki bir çocuğa tecavüz ediyor adam, öldürüyor ama hapiste biz onu besliyoruz vergilerimizle. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu adamın yaşam hakkı olabilir mi? Bir aileden yedi kişiyi öldürüyor adam evini basıp, adam cezaevinde yatıyor. Ha bak geçen taksiciyi gördük değil mi? Haberlerde duymuşsunuzdur. Gariban adam bakıyor soğukta beklemesin diye taksisini alıyor. Adam üç kurşunla onu öldürüyor. E ne olacak? Şimdi bak o hapse girecek, sıcak çayını içecek, sıcak hapiste yatacak ama onun ailesine Ocağına ateş düşüyor. Ama İslam devleti ne yapıyor? Sen bu adamı öldürdün mü? Aynı şekilde seni, aynı şekilde derken yani <coughs> seni de öldürüyor. Kimini sallandırarak, kimini böyle kısas meydanında. Hırsızın da aynı şekilde. Allah Azze ve Celle fektehu eydiyehuma diyor. Bir adam bir adamın malını çalsa onun eli kesilir. Bunlar siyasi cezalardır. Bakın dikkat edin, siyasi ceza. Neden cuma namazından sonra yapılıyordu? Çünkü herkesin görmesi lazım. Bizim ülkemizde üç yaşındaki çocuğa tecavüz edip öldüren adamı konağın saat kulesine assak bir hafta orada dursa insanlar korkmaya başlar. Neden? Böyle bir şey yaparsa aynısı başına gelecek. Bir adam bir adamı öldürdüğünde böyle Taksim meydanında başını vurup kes, bak bakalım bir daha başkaları öldürebiliyor mu? Neden? Sen bunu öldürürsen seni de öldürecekler. Can tatlı. Ama maalesef bizim ülkemizde cezalar caydırıcı olmadığı için bu yapılmıyor. Bu meydan, hemen bakın şurayı görüyorsunuz. Arkadaki burası şeriat mahkemesi. Bir hırsızlık olayı oldu, bir cinayet olayı oldu. Karar alınırdı ve bu meydanda o infaz edilirdi. Her hırsızlık yapanın eli değil ama bakın buna da dikkat. İslam acımasız bir inanç değildir. İslam insana yönelik bir dindir. Çünkü bakın az önceki idam siyasi cezadır. Eğer üç beş kişiyi sallandırırsan toplum korkar, suç yapamaz. Mesela bizim ülkemizde hırsızın ellerini kessek adamlar hırsızlık yapmaya korkar. Niye? Siyasi ceza. Bakın adamın elini kestiğin zaman sadece el acısı vermiyorsun adama. Bu siyasi bir ceza. Ne demek biliyoruz mu? Bu adamın el yok. Bu adam toplumda nereye girse hemen mahcup olur, rezil olur. Mesela şöyle bir umre grubunun içerisinde birinin eli olmasa o zaman herkes der ki aha, bu adam dikkat etmek lazım. Niye? El gitmiş. Ömür boyu rezil eder. Ama üç beş kişininkini yapar, geri toplum düzelir. İşte bunlar siyasi cezalar. Bu meydan Cidde'de işte bu kısas yakın tarihe kadar da uygulanıyordu. Yakın tarihe kadar. Daha sonra da devlet açık alanda, Suudi Arabistan'da hala devam ediyor da açık alanda milletin gözünün önünde yapmıyorlar artık. Böyle nasıl yapılıyor şu anda? Mesela bir adam bir adam öldürdü. Öldürülen kişinin ailesi getiriliyor, seyrettiriliyor. Yani maktul, öldürülmüş kişinin ailesi niye? Seyretsin ki şurası soğusun. Yoksa e şimdi düşünsenize, ailenizden iki kişiyi öldürecek adam bizim ülkemizde. Üç yıl yatacak, sonra çıkacak. Vicdanımız soğur mu bizim?
Soğumaz.
Soğumaz. Ulan benim ailemden iki kişiyi öldürdü. Üç yıl yattı çıktı ya. Soğumaz. Aileyi böyle toparlıyorlar şu an. Seyretmek isteyenleri. Ondan sonra getiriyorlar. Vurup kelleye bir tane alıyorlar.
Ailenin de sorsun. İşte bu meydan böyle meşhurdu. Kısas meydanı diye. Burası da Kısas Camisi. Şimdi otobüslerimize bineceğiz. Havva validemizin kabrinin olduğu yer. Bismillah.
Böyle iki otobüs nerede? Sorsana.